İstanbul'da bugün önemli bir toplantı vardı. Bağcılar'da Cumhurbaşkanlığı Sistemi ve Yerel Yönetimler Sempozyumu düzenlendi. Sempozyumda konuşan Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş yeni sistemi anlattı.
Hızlı ve doğrudan bir şekilde hükümet kuruluyor. Birinci getirdiği ayrıcalık budur. Bu çok önemli bir ayrıcalıktır. Pazarlık yok, koalisyon yok vesaire.
Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanlığı Sistemi ve Yerel Yönetimler Sempozyumunda konuştu.
Bu sistem bize 4 tane temel alanda yenilik getiriyor. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de hızlı hükümet kurmanın önünü açıyor.
Kurtulmuş, yeni sistemle birlikte hükümet kurma süresinin hızlanacağını söyledi. Geçmişte yaşanan sorunları da anlattı.
Halk seçim akşamı iki sandığı var. Bir sandıkta Cumhurbaşkanlık oy atacak. Kimi Cumhurbaşkanı seçerse hükümet başı olarak ertesi gün isterse hükümetini ilan edip görevine devam edecek. Diğer sandıkta da milletvekilleri, milletvekilleriyle de yasamayı belirleyecek. Böylece Güneş Motel pazarlıkları gibi ya da bir dönemde yaşandığı gibi hatırlayın. Dönemin Cumhurbaşkanı birinci partinin başkanına hükümet kurma görevini vermedi. İkinci partinin başkanına vermedi. Üçüncü partinin başkanı olan Sayın Mesut Yılmaz'a verdi. Niye? Karanlık odadan öyle talimat geldi de onun için.
Yasamayla yürütmenin birbirinden ayrılacağını söyleyen Kurtulmuş, CHP ve Hayır bloğunun en çok yalan söylediği yerlerden birisi burası dedi.
Yasamayla yürütmenin birbirinden ayrılması. CHP ve Hayır bloğunun en fazla yalan söylediği yerlerden birisi burası. Tam tersine esasında bugünkü sistemde işte grup başkan vekilimiz burada. Hükümetin istemediği hiçbir yasa teklifi meclise gelmiyor. Bir tek önerge bile geçiremezler diyor. Yani hükümet kimse yasama da o aynı zamanda.
Cumhurbaşkanının yetkilerine de değinen Kurtulmuş, yeni sistemde Cumhurbaşkanının kanun yapma yetkisi yok diye konuştu.
Cumhurbaşkanının kanun yapma yetkisi yok. Hükümetin yasa tasarısı gönderme yetkisi yok. Yasamayı sadece ve sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi yapacak.